Hafız olsun. 10 yaşında sen hafız olmasaydın, hoca çağırıyordu babasını, diyordu: "Al çocuğunu götür." E niye? Dedim, hafız olmadı. Ya valla 10 yaşındadır. Biraz daha okusun. Yok. Diyorsun başka iş yapsın. 10 yaşında 94 bin kelime Allah o çocuğun kafasına yerleştiriyor ya. Ya. Bu hem de yasaktı. Böyle üç dört katlı binalar yoktu. Bir kat, iki kat. Fazla yok yani. Tabii 50 kişi Kur'an okuyordu, hafızlar. Ses çıkıyordu içeriye. Jandarmalar, polisler giriyordu içeriye. Bizi alıp götürüyor karakola. Yani bunu yaşamışık, böyle yani duymamışık, gözümüzle görmüşük, yaşamışık. Karakola götürüyor bizi, dövmüyordular. Bir saat kalıyorduk. Ondan sonra polisler, emniyet emri, hadi söyleyin gelsin evlerine. E verin hiç olmazsa Kur'an'ımızı verin. Kur'an'ımızı verin mi gidin. Ulan fazla konuşma. Siktir ol. Ağlardık giderdik evimize. Ha, inan olsa. Yani o günleri böyle hatırımızdadır ha. Ya.
Seyda, Siirt'te o dönemde bütün evde illa kaç erkek vardıysa hepsi hafız oluyordu, değil mi?
Ya,
Sizden mesela evinizden kaç hafız çıktı?
Üç tane hafız.
Üç tane.
Bu babamız da hoca değildi. Hafız değildi, alim değildi. Kasap, kasap. Ama İslami bir gelenek, bir adet vardı Siirt'te. Herkes diyordu, hocam olsun oğlum, alim olsun veya da hafız Kur'an olsun. Öyle bir şey vardı. Babamız kasap idi. Ya, çarşı camisi hayvanlar dolu diyor. Ama bu gözlerimizle görmüşüz. Ya, Siirt'in ha, çarşı camisi şimdi yapılmış. Ha, oralar hepsi hayvanlar doluydu. Ulu Cami saman, saman, hayvanların samanları doluydu. Hiçbir cami, bütün camiler hepsi böyle kapalıydı ya. Ya.
Seyda, Bitlis'te görev yaptığınız zaman kaç tane cami vardı? Sadece bir camide cami açıktı, değil mi?
1947'de babamız, anamız vefat etti. Allah rahmet eylesin ölmüşümüze. Üç dört kardeş ufaktılar. Biz üç kardeş hafız olmuştuk. Onlar okuyamadılar. Babamız, anamız vefat etti. Yetim kaldık. Dediler gidin Bitlis'e. Bitlis'te çok dindar insanlardır. Orada hafız kalmamış. Çok size iyi bakarlar. Biz de hakikaten kamyona bindik. Sabahleyin çıktık, ikindi namazı ulaştık Diyarbakır'a, şey, Siirt.
Bitlis'e.
Bitlis'e.
Bitlis.
Böyle yollar falan yoktu. Geldik, Beş Minare diyorlar ya. Bitlis, beş cami vardı.
Bitlis'te beş
Aynabaru Camisi, Aşağı Kale Camisi, Hatuniye Camisi, Ulu Cami, Kızıl Mescid. Kızıl Mescid'de Tanrı yoludur, Tanrı yoludur okuyordular. Aynabaru Camisi 15-20 tane hayvan vardı. Katır katır vardı oradan. Aşağı Kale Camisi kapalıydı, saman, saman, hayvanların yiyecekleri doluydu. Hatuniye Camisi bütün alimler, şeyhler, hocalar hepsi orada yatıyordular. Mezar gibi o cami kapattılar. Böyle kayış ayaklarına takıyorlar, beline takıyorlar hayvanlarını. 200 tane, 300 tane cami kapatmışlar. Bir tek Kızıl Mescid'de Tanrı yoludur, Tanrı yoludur okuyordular. Ya. Valla bir kişi 1948'de demek ki Ehlullah bir ehli tarik bir şeyhlerden ya Muhammed Raif isminde böyle dayanamadı herhalde. Çarşının başında asasını koydu buraya, bağırdı. Dedi, hey ahali, ulan Allah'tan korkun. Bu camiler, camiler ecdatlarımız yapmışlar. Hükümet yapmamış. Gidin hükümete söyleyin. <coughs> Alsınlar bu camileri. Ne istiyorlar? Hayvan doldurmuşlar. Sakallı bir adam böyle, ehlullah be, ehli tarik değil. Bağırdı, gidin hükümete söyleyin. Camileri açsınlar. Ne istiyor filan. Demek ki hükümetin haberleri oldu. Sabahleyin çağırdılar. Hakim soruyor ondan. Dün ki sen bağırmışsın çarşıda, demişsin, bu camiler hükümet yapmamış. Bir de onlara söyleyin, cami açsınlar, Allah'tan korkmuyorum. Sen misin? Demiş hakim bey, benim. Ama senin söylediğin gibi ben söylememişim. Allah diyor ki Celle Celaluhu, ve ennel mesacide lillahi, ve ennel mesacide lillahi. Nerede bir cami varsa Allah'ın evidir. Senin evin değil, hakim bey. Ecdatlarımız ne bak kahramanmışlar ya Allah'tan. Ya. Demiş, hakim bey, sen yapmamışsın bu camileri. Ecdatlarımız yapmışlar. Bu Allah diyor, bu evler de diyor benim evlerimdir. Allah'ın evine tecavüz etmişsin, sen de beni mahkemeye çıkardın. Ha, söyleyen sen misin? Evet, ben söylüyorum, tekrar ediyorum. 160. madde varmış o zaman. 160. maddeye göre Türk devletine karşı isyan ettiğinden dolayı
<laughs> Böyle basit bir şeyden idamına.
İdamına.
Mala mine.
Ya.
Mala mine senin.
Ha, bu gözlerimle görmüşüm ha. Ya. Ne halet, ne Allah bırakmasın inşallah. Ya.
Bırakmayacak inşallah.
İnşallah. Valla dedem anlatıyordu. Diyarbakır'ın dağ kapısı var. Dağ kapısında diyor, oğlum Hamzali, bir günde 63 kişi, 63 kişi asılmış. Ha bunun yüzünden ha. Şapkayı giyeceksin. Giymiyorum. Nasıl dine imana karşı bu? Zaten var mı? Yok.